MacBook'unuzda çok pratik ve mükemmel ekran görüntüsü almak isterseniz ve bunu çok rahat bir şekilde düzenleyip paylaşmak isterseniz mükemmel bir uygulama Xnapper. Uygulama çok basit bir kullanıcı arayüzüne sahip. Yapmanız gereken, istediğiniz ekran görüntüsü almak istediğinizde hemen uygulamaya tıklayıp Take Screenshot diyebilirsiniz veya yanındaki ilgili kısa yolu da tuşlayabilirsiniz veya kendiniz de bunu oluşturabiliyorsunuz. Bu arada özelleştirebiliyorsunuz. Örneğin hemen ekran görüntümüzü alalım. Direkt uygulama açılacak ve kendisi bir arka plan oluşturacak. Bu arka planı buradan istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Arka planı kaldırabilirsiniz ve more diyerek buradan istediğiniz gradyanları oluşturabilirsiniz. Bir resim ekleyebilirsiniz. Yine burada hazır şablonlar da var. Renk de ekleyebilirsiniz. Bunlar tamamen size ait. İstediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz. Buradan padding diyerek arka planınızı boyutlandırabilirsiniz. Inset diyerek ekran görüntünüzü boyutlandırabilirsiniz. Burada balans ayarını kaldırarak daha da boyutlandırabiliyorsunuz kendinize ait. Burada dengeliyor çünkü sağ sol eşit bir şekilde. Burada köşelendirmesini ayarlayabiliyorsunuz. Burada da gölgelendirmeyi istediğiniz şekilde ölçüde ayarlayabiliyorsunuz. Burada hazır size'lar var. İsterseniz auto diyebilirsiniz. İsterseniz hazır size'ları kullanabilirsiniz. Yine pay-, yani ekran görüntüsü paylaşmak istediğiniz herhangi bir platformdaki hazır şablonları kullanabilirsiniz. Ve custom diyerek de burada istediğiniz şekilde girip apply diyerek tamamen ekran görüntüsü uygulayabilirsiniz. Ee, burada yine ekran görüntünün sağ altına istediğiniz notu ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde eklediğinizde burada bu yazacaktır. Yine bunu kaldırmak isterseniz buradaki checkbox'ı kaldırdığınızda bu kalkacaktır. Yine ok işaretleri ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde buradan bir metin ekleyebiliyorsunuz. Bunu bu şekilde konumlandırabilirsiniz. Burada bu şekilde yönlendirebiliyorsunuz. İstediğiniz yöne ve boyuta yukarı çektiğinizde büyüyecektir. Onun dışında bu şekilde seçebilirsiniz vesaire. İstediğiniz ayarlamaları yapabiliyorsunuz. En son isterseniz bunu bir save edebilirsiniz, kaydedebilirsiniz veya buradan seçerek örneğin notlara ekleyebilirsiniz. Yine bir diğeri şöyle aşağı doğru indiğimizde örneğin herhangi bir mail adresi olur, Herhangi bir farklı gizlenmesi gereken bir şey olduğunda hemen bunu otomatik olarak da ekran görüntüsü de gizleyebiliyor. Hemen şöyle seçtiğimizde buradan Redact Sensitive Data dediğinizde buradan ayarlara tıkladığınızda bakın e-mail adresini direkt kendisi otomatik gizledi. Bunu kaldırdığımda buradaki e-mail gözüküyor. Tıkladığımda e-mail yine aynı şekilde diğer adreslerde veya kart bilgileri vesaire varsa da bunları otomatik olarak gizliyor. Buradan renklendirmesini ayarlayabilirsiniz. Bu da mükemmel bir özellik. Direkt otomatik olarak onu gizliyor. Ee, aynı şekilde kopyaladığınızda direkt Twitter'da vesaire her yerde anında paylaşabilirsiniz ve tweetleyebilirsiniz. Bu da mükemmel bir özellik. Uygulama gerçekten mükemmel özelliklere sahip. Buradan Preferences deyip ayarlarından istediğiniz ayarlamaları Launch at Login diyerek başlatabilirsiniz. Direkt Mac'iniz başladığında kısa yollarını ayarlayabilirsiniz. Buradan save ettiği yeri, dosyayı değiştirebilirsiniz ve ayarlamalarını açıp kapatabilirsiniz.